Consera Yapı Fabrikası'nda da konut, otel, okul üretimi yapılıyor. Şimdi bir otel odasını göreceğiz hep birlikte. Bu otel yurt dışına gönderilmek üzere hazırlanmış bir otel ve koridoruyla birlikte gönderiliyor. Şöyle bir banyosu, her şey hazır bir şekilde. Burası da böyle bir oda. Bu otel 5 katlı. Şöyle şuradaki resimde olduğu gibi yurt dışına gönderilmek üzere hazırlanmış bir otel odası. Şimdi başka bir otel odasına gideceğiz. Kolay gelsin. Evet, burada da gördüğünüz gibi işçiler.
Tamamen
Şu an burada konut, okul, otel hepsi üretiliyor. Şimdi başka bir otel odası. Burası banyo. Aynı bu şekilde paketli sistemle yerine ulaştırılıyor. Bu şekilde Lego sistemiyle götürülüyor ve yerleştiriliyor. Evet, burası bir banyo. Şu an bu otel odası bir suite oda. Şimdi şuradan da bir kapısı var. Buradan çıkıyoruz. Diğer odaya gidiyoruz. Muhteşem bir büyüklükte bir otel odası, suite oda. Şimdi size örnek konut dairesini göstereceğim ve bu kentsel dönüşüme de uygulanabilir bir daire olacak. 120 metrekareden oluşuyor ve bunu ilk gezen ben olacağım. Mesela bu da bir okul. Bir kreş tarzında düşünebilirsiniz. Burası bir okul. Dediğim gibi 120 metrekareden oluşan bir daire. Ve şu an benimle birlikte siz de ilk defa göreceksiniz böyle bir daire. Modüler sistemde üretilmiş çelik bir yapı. Buyurun.
Burası salon. Ve bunların hepsi ayrı ayrı üretiliyor. Odalar arasındaki bağlantı da bu şekilde sağlanıyor. Şimdi yan odaya geçelim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ustalarımız çalışıyor. Burası mutfak.
Ustam kolay gelsin.
Biraz önce aldığımız bilgiye göre şimdi normalde komşuların ayak seslerinden rahatsız oluyoruz. Ama buranın böyle bir özelliği var. Ses çok fazla gitmiyor. %45 oranında azaltılmış. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi 3+1 120 metrekare büyüklüğünde çelik bir yapı. Bu sistemleri önümüzdeki yıllarda daha sık göreceğimizi düşünüyorum. Ve gayet sağlam, sağlıklı, zamandan tasarruf ettiren, malzemeden, fiyattan her anlamda tasarruf ettiren bir daire, bir bina. Tarık'cığım beğendin mi daireyi? Sen ne düşünüyorsun?
Çiğdem Hanım, sizin sunumunuzla görmüş olduğumuz yapı gözümüzde çok daha güzel bir hale geldi. İnşallah en kısa zamanda biz de edinmeye çalışacağız. Size bu süreçte kesinlikle başvuracağız. Baret ekibi ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sektörümüzü her zaman engin bilginizle kuşatıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Sizi takip edenlere de haber ve bilgiyi en doğru kaynaktan en hızlı şekilde iletiyorsunuz.
Teşekkür ederim. Geleneksel yapı modellerinden daha sağlıklı bir model olduğunu söyleyebiliriz ve dediğim gibi ilerleyen süreçlerde de biz bu modellerle çok sık karşılaşıyoruz. Kamu kuruluşlarında, okullarda, otellerde belki çok fazla sıklıkla karşımıza çıkıyor ama konutta çok fazla yaygınlaşmamış bir durum. En azından ülkemizde bu şekilde. Bunu ilerleyen zamanlarda dediğimiz gibi daha sık göreceğiz. Burada da başka bir daire konut üretiliyor. Her şey tüm hızla üretimi hazır bir şekilde üretiliyor. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.